Bayağı bildiğin ölüm inişi ya burası. Selam millet. Bugün Nallıhan'dayız. Tam olarak freeride kafası nedir adlı video gibi bir şey olacak. Wow, geldik. 45 dakikadır tırmanıyoruz. Güneşin alnında 35 derece. Şimdi buradan deneyeceğim. Yani buradan atlamayı deneyeceğim ama o kadar kuru ki toprak. Birkaç yerde iniş denedim. Böyle bisiklet sünger gibi yani basıyor ve kumda gider gibi oluyor bir anda. O yüzden inişi biraz sertleştirmem gerekiyor. Ama çok güzel. Çok sabırsızlanıyorum.
Come on, come on, don't think about the consequences if you want it. Come on, come on, don't worry about the aftermath, we know it's coming. Come on, come on, maybe it saves us all we need just for a minute.
Şu an inanılmaz sıcak, korkunç bir sıcak var. O yüzden arabanın oraya tekrar döneceğiz. Araba biraz uzakta. Burası gerçekten mükemmel bir yer. Yıllardır geliyorum ve hep böyle günübirlik geldiğim için çok bir şey katamıyorum aslında. Çünkü atıyorum şimdi bu noktadan şu noktaya gitmek 40 dakika. Buradan böyle uçmaya kalksanız 10 saniye ama in çık in çık yaptığın için korkunç bir vakit kaybı. Yani motor falan olacak ki böyle ışınlanabil. Akşam üzeri tekrar geleceğiz. Hatta şu görünmüyor ama en tepeye, en zirveye çıkacağım. Oradan da iniş yapacağım. Vakit yeterse bir tane drop gördüm. Orayı yapmak istiyorum ama vaktimiz sınırlı.
Çok sıcak.
Ha. Öğle yemeği vakti geldi. Minik minik bir ocak.
Açız. Açız.
Su kaynatacağız. İçine bum diye atacağız ve yiyeceğiz. Nım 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 diye.
Yemek.
Ha bu arada da sistemi lütfen kesin.
Yemek.
Yaylaya teşekkür ederiz. Gayet güzel makarna yapmışlar mı bilmiyoruz ama yapmışlardır herhalde.
Yiyeceğiz bakalım.
Yaylaya getirdi değil mi bizi yayla?
Aynen yaylaya geldik işte, çadırımızdayız. Birazdan denize gireceğiz. Hadi Ahmet hazırlan, soyun.
Hemen hemen hemen. Evet. Hazır gibi sanki.
Kaynıyor mu?
Fokur fokur hem de.
Kapat kapat altını.
I need it like a vice, got me hooked, I cannot lie. I tell you every time that we'll make it out alive. Come on, come on, don't think about the consequences if you want it, yeah.
Evet. Dinlendik ettik. Birkaç saat geçti. Tekrar yukarı çıkıyoruz.
We probably should've learned we're no good together. Honestly, we know. So hold me close, we're going sideways. We're going sideways.
Deneme. Çok korkutucu lan. Çok psycho duruyor be. <laughs> Uçurum resmen. Geliyorum.
So hold me close, we're going sideways. We get so bored with anybody else, we're used to feeling faded. Can't even tell if it's the alcohol or we're a little jaded. But come on, come on, maybe it's
Uçurum kenarı. Diyor ki burası 10 metre. Burası uçurum. Biraz da rüzgar esiyor. O yüzden azıcık tehlikeli diyor. Ama çok az, şu kadar falan.
too close to the edge, we're gonna crash and burn. You think that by now we probably should've learned we're no good together. Honestly, we know.
En tepeye çıkacağım rüzgar arttığı için. Vakit kaybetmemek adına. Dağa tırmanıyordular.
Evet. Sabah 5'te kalkınca ve bütün gün güneşin altında durunca birazcık enerji kalmıyor haliyle. Şuranın manzarasına bakayım. Mert, burada da buraya çok iyi gir. Yani buradan ya da buradan kaptırırsan çok yüksek ihtimal sakatlanırsın yani bir yerlerini kırarsın. Aynen yani sola ve sağa hiçbir şekilde gitmemen gerekiyor. Duramazsın yani. <laughs> Aynen. Bura korkunç dikmiş. Bayağı bildiğin ölüm inişi ya burası. Mert. Aynen, sen buraya daha gelme bence. Bundan sonrası cidden riskli. İn direkt. İnanılmaz keyifli duruyor ya. Anlatamam yani. İki elimle de bisikleti tutuyorum. Dengem kaybolursa. Ah, geri gidiyorum. Sanırım buradan çıkartacağım. Allah'ım bisiklet gidiyor. Yes. Zirvedeyim. Şöyle gidip bakalım be. Evet. Çıktık, zirvedeyiz. Mükemmel bir manzara var. Yüksekteyiz. Bayağı bir yüksekteyiz. Ve dimdik bir yerden ineceğim. Bunun için çok heyecanlıyım. Bunun hatırına kanalıma abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Çok keyifli bir iniş olacak. Bu sizin için gelsin.
You think that by now we probably should've learned. We're no good together, honestly we know.
Hazır mıyız?
So hold me close, we're going sideways.
We're going sideways. Hold me close. We're going sideways.
Oh! Yes! Çok keyifliydi.
Ve rokete bağlıyorsun. İzle şimdi. Bak bak.
Çok yumuşuyor. Al işte rüzgara bak. Çok anlam veremiyor olabilirsiniz şu an ama rüzgar estiği için yani uçtuktan sonra çok açığa çıkıyorsun. Orada da rüzgar vurursa gerçekten büyük sıkıntı çünkü 10 metrelik bir transfer gibi bir şey var. Bana eser gibi geldi lan. Emin misin? Geliyorum. Ulan ya, rüzgar yüzünden yine tribe girdim. Esiyor arkadaşlar ya. Şu an istediğim gibi bir atlayış sergileyemedim. Bunun sinirliliğini yaşıyorum. Of. İşte bu kafayı, yani freeride kafasını çok seviyorum. Şehir içerisinde bisiklete binmek de çok keyifli. Ama doğanın içerisinde kendinizi denemek, kendinizi tanımanız için mükemmel fırsatlar sunuyor. Mental açıdan deli gibi geliştiriyor, fena geliştiriyor yani. Çok keyifli. Ama çok yoruldum. Yani gerçekten çok yoruldum. Titriyorum artık çünkü bisikletle bir yere çıkmak, yani çıktığımız zemin yumuşak, çıktığımız yer dik. Dizlikler, işte bileklik falan filan, zaten hantalız. Bir de bisiklet taşıyoruz falan. Bunu bir noktada da bir şekilde anlatmam lazım. Çünkü videolardan bunu anlamanız inanın mümkün değil. İmkanı yok yani. Neyse, siz beni anladınız. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.